Karşıyakalı küçük ressam Mehmet Eren Efeler henüz 7,5 yaşında ikinci kişisel resim sergisini açtı. Sanat dünyasındaki yolculuğuna 6 yaşında açtığı ilk kişisel resim sergisiyle başlayan Mehmet Eren Efeler, Karşıyaka Belediyesi'nin destekleriyle ikinci sergisini de açtı. Çocuk Gözüyle Kıtalar başlıklı serginin açılış kurdelesini Mehmet Eren, Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ve İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cengiz Demir birlikte kesti. İlkokul 2. sınıf öğrencisi olan 7,5 yaşındaki küçük ressam, sanatseverleri kıtalar arası yolculuğa çıkaran eserleriyle büyük beğeni kazandı. Başkan Akpınar, bu açılış bizler için diğer törenlerden çok daha ayrı bir öneme sahip. Küçük bir çocuğun istediği, doğru yönlendirildiği ve eğitildiği takdirde neler başarabileceğine bir kez daha şahit olduk dedi. Karşıyaka Belediyesi Çocuk Kulübü'nün de üyesi olan Mehmet Eren Efeler'in sergisi 30 Nisan Cumartesi günü saat 15.30'a kadar açık kalacak. Şimdi sizleri İzmir İtfaiyesi'nin kahraman köpekleriyle tanıştıralım. Afet anında kurtardıkları canlarla İzmir İtfaiyesi